Bahar beğen kendine. İlk yağmurla yüzünde güz kırlangıcı. Toparlanıp geliyorsun ya lekelerden. Öl diyorum o zaman. Kuytuda sedef. Bekle ki bitmesin kuş çalımı ihtilal. Kumru sesi dutlukların üstünde bir yol. Kalbim geçiriyor avazını o derinlikten. Akdeniz, tende parça tesirli gelincik. Al serçelerden bahar beğen kendine. En kısa yol göze alamadığındır iç kalene. Solungaçların, ormanın gümbürtüsü. Duy. Unuttuğun böceklerin seyir sessizliğini, un ufak dağıldığın aşık divanında giy. Kentler kanımda gecikmiş tipi yankısı. Cıvıltılı uçurtmalar koy kuş evlerine. Parmak uçların kadar yakın uçurumu. Al, serçelerden bahar beğen kendine.